Kendinizi, gün ışığının asla girmediği, her nefesin boğucu bir sessizlikte yankılandığı, dünyanın derinliklerine indiğinizi hayal edin. Bugün size, yeraltına girmeden önce iki kez düşünmenizi sağlayacak üç korkunç hikaye anlatacağım. Bu gerçek hikayeler, dikkatsizlik ve aşırı özgüvenin basit bir keşif gezisini nasıl tam bir kabusa dönüştürebileceğini ortaya koyuyor. İlk hikayemiz bizi, iki avcının hayatlarını sonsuza dek değiştirecek bir keşif yapacakları New Mexico'nun kurak topraklarına götürüyor. Thomas Rodriguez ve av arkadaşı, bu ıssız bölgenin kayalık arazilerini, omuzlarında tüfekleriyle dolaşarak, bu vahşi topraklarda yaşayan av hayvanlarını arıyorlardı. Rüzgar ve zamanın oyduğu kaya oluşumlarıyla, manzara sert bir güzelliğe sahipti. O sırada, neredeyse tesadüfen onu keşfettiler. Zeminde, toprağın üzerinde bir yara izi gibi açılmış bir delik. Bölge sakinlerinin basitçe lanet kuyu olarak adlandırdığı bu oyuk, yaklaşık otuz beş metre derinliğindeydi. Masum görünen açıklığı, derinliklere doğru aniden daralarak, sadece deneyimli mağara kaşiflerinin bildiği ölümcül bir tuzak oluşturuyordu. Thomas, bu keşifle heyecanlanarak adrenalin patlaması yaşadı. Özel ekipmanı, hatta düzgün bir el feneri bile olmayan Thomas, kaderini belirleyecek bir karar verdi. Arkadaşının çekingen itirazlarına rağmen, hafif kullanım için tasarlanmış, basit bir naylon ip olan acil durum halatını yakındaki bir ağaca bağladı. Bu halatın, bir insanın ağırlığını taşımak için kesinlikle tasarlanmadığını tahmin edebilirsiniz. İniş coşkuyla başladı. Thomas yavaşça kaymaya başladı. Ayakları pürüzlü duvarlarda tutunacak yer arıyordu. Ancak aşağıya indikçe duvarlar birbirine yaklaşıyor. Onu acımasız bir mengene gibi sıkıştırıyordu. Hava azalıyordu. Nefes alması zorlaşıyordu. Sınırlarının ötesinde zorlanan kasları, efordan titremeye başladı. Yolun yarısında gerçeklik ona bir balyoz gibi çarptı. Çok uzağa gitmişti. Çok fazla uzağa. Efordan felç olan kolları onu taşımayı reddediyordu. Yukarı çıkmak için her denemesi daha da büyük bir yorgunlukla sonuçlanıyordu. Yüzeyde, bu dramatik durumu çaresizce izleyen arkadaşı, çaresiz bir fikir buldu. Onu çekmek için dört tekerlekli motosikletini kullanacaktı. Halatı araca bağladı ve çekmeye başladı. Ancak Thomas, hemen bir terslik olduğunu hissetti. Halat anormal bir şekilde geriliyordu. Gerilimden dolayı lifleri çatırdatıyordu. Arkadaşına durmasını bağırdı. Ancak çok geçti. Halatın kopmasıyla çıkan korkunç ses, kuyuda top atışı gibi yankılandı. Düşüş acımasız ve amansızdı. Thomas yaklaşık yirmi metre boşluğa düştü. Vücudu keskin kayalara çarptığında çıkan ses arkadaşının kanını dondurdu. Çarpma o kadar şiddetliydi ki kemikleri kırıldı. Eti parçalandı. Sonrasındaki sessizlik, düşüşün sesinden bile daha korkunçtu. İlk yardım ekipleri hızla olay yerine ulaştı.
Ancak çabaları sonuçsuz kaldı. Kurtarma ekibi nihayet kuyunun dibine ulaştığında, Thomas'ın cesedini kayaların arasında sıkışmış, sonsuza dek hareketsiz halde buldular. Umutsuz mücadelesi, onlar gelmeden çok önce sona ermişti. İkinci hikayemiz, bizi New Mexico'nun kalbindeki efsanevi Carlsbad mağaralarının derinliklerine götürüyor. David Martinez ve Jonathan Brooks, on dokuz yaşındaki iki genç adam, öğleden sonrasını yerel bir barda geçirmişlerdi. Alkol, zaten maceracı ruhlarını daha da ateşlemişti. Amaçları belliydi. Bu efsanevi mağaraların yasak bölgelerini keşfetmek. Son ziyaretçiler ayrılırken ziyaretçi merkezine vardılar ve ana girişe doğru yöneldiler. Doğal tiyatro olarak adlandırılan geniş odada, derin galerilere erişimi engelleyen heybetli bir zincir vardı. Açık bir uyarı levhası, bu sınırın ötesine geçmek kesinlikle yasaktır diyordu. Ancak iki maceracı için bu, aşmaları gereken bir engel daha anlamına geliyordu. Bariyeri neşeyle aştılar, işaretli yollardan ayrılıp mutlak karanlığa daldılar. Atmosfer birdenbire değişti. Sıcaklık düştü, hava yoğunlaştı, cilde yapışan nemle doldu. Adımları, bin yıllık koridorlarda garip bir yankı yaratarak ilerlemelerine eşlik eden tedirgin edici bir senfoni oluşturdu. Daha ileride, mağaranın en tehlikeli bölgelerine karşı son savunma hattı olan kilitli bir ızgara keşfettiler. Ancak alkolün de etkisiyle kararlılıkları sınır tanımıyordu. Engeli aşmak için dar bir çıkıntı buldular. Yarasa dışkıları nedeniyle kaygan ve tehlikeli derecede dar olan bu çıkıntı, uçurumun üzerinde bulunuyordu. David önden gitti. Elindeki derme çatma lamba, tehlikeli yolu zayıf bir şekilde aydınlatıyordu. Her adım bir kumar. Her hareket ölümle bir bahisti. Saat yirmi bir kırk beşte trajedi yaşandı. David'in ayağı kaygan bir taşın üzerinde kaydı. Dengesi bozuldu ve boşluğa düştü. kırk metrelik düşüş sonsuz gibi geldi. Vücudu kayalık bir yığına şiddetle çarptı. Çarpmanın sesi tüm mağarada cenaze çanları gibi yankılandı.
Desettled donakalan Jonathan, elinden geldiğince arkadaşının yanına indi.
Gördüğü manzara onu ömür boyu etkiledi. David bilinci yerindeydi ama tamamen felç olmuştu. Bacakları hareketsiz ve doğal olmayan bir şekilde bükülmüştü. Gözleri yaşlarla dolu olan David, Jonathan'ın sonsuza dek unutamayacağı sözleri fısıldadı. Bacaklarımı hissetmiyorum. Trajedinin boyutu tüm acımasızlığıyla ortaya çıkmıştı. Jonathan harekete geçmesi gerektiğini anladı. Hem de hemen. Arkadaşını bu tehlikeli durumda bırakarak, çıkışı bulmak ve yardım çağırmak için zorlu bir yolculuğa çıktı. Panik ve labirent gibi galerilerde yönünü kaybeden Jonathan, mağaranın derinliklerinde kayboldu. Endişe onu boğuyor. Pişmanlık onu kemiriyordu. Tamamen umutsuz bir anda, kendine gelmek için yüzüne şiddetle tokat attı. Bu acımasız ama etkili yöntem sayesinde yönünü buldu ve sonunda yüzeye ulaştı.
Ardından gelen kurtarma operasyonu son derece karmaşıktı. Özel ekipmanla donanmış kurtarma ekipleri, David'i taş hapishanesinden çıkarmak için saatler harcadı. Yaralarını daha da kötüleştirmemek için her hareket milimetrik hassasiyetle yapılmalıydı. Sonunda şafak vakti ortaya çıktıklarında David kurtarılmıştı. Ama ne pahasına. Doktorlar onarılamaz hasarı doğruladı. Bir gecelik bilinç kaybının kalıcı sonucu olarak alt uzuvlarında kalıcı felç. Üçüncü ve son hikayemiz belki de en trajik olanıdır. Hikaye, hiçbir yerde, sadece birkaç kişinin bilip, özellikle zorlu geçitleriyle tanınan isimsiz bir mağarada geçiyor. Benjamin Moreau ve iki keşif arkadaşı, bu mağaranın tüm sırlarını ortaya çıkarmayı kendilerine görev edinmişlerdi. Bu yeraltı oyuğu, dar koridorları ve aldatıcı köşeleriyle gerçek bir taş labirenti oluşturmasıyla ünlüydü. Üç kaşifimiz zorlukla ilerliyor. Bazen karınlarının üzerinde sürünerek, klostrofobiye kapılmak üzere oldukları kadar dar geçitlerden geçiyorlardı. Hava giderek azalıyordu. Kayanın soğuğu kemiklerine kadar işliyordu. Grubun başındaki Benjamin, aniden daha geniş bir odaya açılan bir açıklık gördü. Bu umutla cesaretlenen Benjamin, tereddüt etmeden bu açıklığa doğru ilerledi. Ancak bu, ölümcül bir tuzağa dönüşmüştü. İlk başta geçilebilir gibi görünen geçit, aniden daraldı ve şeytani bir hassasiyetle vücudunun şekline uyum sağladı. Birkaç saniye içinde Benjamin tamamen sıkışıp kaldı. Kaya onu bir kelepçe gibi sıkıştırıyor. Göğüs kafesini sıkıştırıyor ve her nefes alıp vermeyi acı verici hale getiriyordu. İleriye veya geriye hareket edemediğini fark edince paniğe kapıldı. Kurtulmak için yaptığı her girişim, kayanın onu sıkıştırmasını daha da artırıyordu. Bu kabus gibi durumun çaresiz tanıkları olan arkadaşları, onu kurtarmak için sırayla denediler. İttiler, çektiler, her açıdan denediler. Ama hiçbir şey işe yaramadı. Benjamin'in vücudu acımasız bir geometrinin esiri olmuştu. Fiziksel mantığa aykırı bir pozisyonda sıkışmıştı. İçlerinden biri yüzeye çıkmayı başardı ve alarm verdi. Kurtarma ekipleri hemen harekete geçti. Ama zamanla yarıştıklarını biliyorlardı. Kurtarma ekibi olay yerine vardığında durumu hızla değerlendirdi. Kayayı oyarak geçidi genişletmek ve karmaşık bir palanga sistemi kurmak gerekiyordu. Üstelik tüm bunlar hiçbir makinenin giremeyeceği kadar dar bir alanda. Kurtarma ekipleri kayaya vurmaya devam ederken, Benjamin tarif edilemez bir işkenceye maruz kalıyordu. Nefes alması giderek zorlaşıyordu. Geçidin darlığı ciğerlerini sıkıştırıyordu. Mağaranın kirli havası durumunu daha da kötüleştiriyordu.
Bu da kurtarma ekiplerini geçici bir havalandırma sistemi kurmaya zorladı.
Mağaranın dondurucu soğuğu etkisini göstermeye başlamıştı.
Kurtarma ekipleri Benjamin'in üzerine elinden geldiğince ısıtıcı battaniyeler örtse de, vücut ısısı tehlikeli bir şekilde düşüyordu. Hipotermi, giderek artan boğulmanın yıkıcı etkilerine ekleniyordu. Saatler dayanılmaz bir yavaşlıkla geçiyordu. Benjamin'in yüzü kelimelerle ifade edilemeyecek bir acıyı yansıtıyordu. Güçleri giderek tükeniyordu. Yorgunluk, oksijen eksikliği ve soğuk, son yaşam gücünü tüketen ölümcül bir üçlü oluşturuyordu. Kurtarma ekipleri nihayet geçidi yeterince genişletmeyi başardıklarında, artık çok geçti.
Benjamin, dudaklarıyla son mücadelesini vermişti.
Bu insanlık dışı sınavda parçalanan vücudu, tüm bu faktörlerin ölümcül birleşimine yenik düşmüştü. Bu üç hikaye, yeraltı doğasının hiçbir hatayı, hiçbir ihmali affetmediğini acı bir şekilde hatırlatıyor. Kibir ve hazırlıksızlık bazen en ağır bedelle ödenir. Bu trajedilerin her biri, uygun ekipman, eğitim ve özellikle güvenlik kurallarına uyulmasıyla önlenebilirdi. Mağaracılık muhteşem bir spordur. Ancak alçak gönüllülük ve hazırlık gerektirir. Çünkü yeraltında ikinci bir şans yoktur.